Merhaba, ben Yazgül. Bugün size benim hayatımda çok önemli bir yere sahip olan ve bizlere ben buradayım sevgili okuyucum, peki ya sen neredesin diye hitap eden Oğuz Atay'dan bahsetmek istiyorum. Oğuz Atay 1934 yılında Kastamonu İnebolu ilçesinde dünyaya gelmiştir. Sessiz, sakin, çekingen ve biraz da bu dünyaya yabancıdır. Kardeşinin doğumuyla beraber bu duyguları daha baskın bir hale gelmiştir. Annesi Muazzez Hanım öğretmendir ve aynı zamanda Oğuz Atay'ın da öğretmenliğini yapmıştır. Oğuz'un bu dünyada en büyük destekçisidir. Babası Cemil Bey ise ceza yargıcıdır ve aynı zamanda milletvekilidir. Babasının Ankara'ya milletvekili seçilmesiyle birlikte Oğuz Atay ve ailesi Ankara'ya taşınırlar. Taşınmalarıyla beraber Oğuz Atay Ankara Maarif Koleji'nde eğitimine başladı. Tüm okul hayatı boyunca derslerinde çok başarılıydı. Fakat Oğuz'un arkadaşlarından bir farkı vardı. Çünkü onun en yakın arkadaşı onu asla yarı yolda bırakmayacak ve sırtından vurmayacak kitaplarıydı. İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesinden mezun olduktan sonra 1957-1959'da askerliğini yaptı. Burada çok değerli insanlar tanıdı. Vüsat Bener ve Cevat Çapan. Bu iki insan Oğuz Atay'ın hayatını çok derinden etkilemiştir. Ardından Kadıköy Vapur İskelesi'nde tamir ve kontrol elemanı olarak işe başladı. Fakat kısa bir süre sonra istifa etti. Daha sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak işe başlayan Oğuz Atay, 1975 yılında doçent oldu. Topografya adı verilen mesleki bir kitap yazdı. Çeşitli dergi ve gazetelerde makale ve söyleşiler yayımladı. Biraz edebi kişiliğine değinecek olursak Oğuz Atay postmodernist bir yazardır ve bu konuda birçok kişiye öncü olmuştur. Kendisi toplumda altta kalan toplumun silik yüzlerini bizlere aktarmıştır. Toplumun üst sınıfına yergiler yapmıştır. Alay, hiciv, yergi, ironi eserlerine sıkça rastlanır. Şimdi de biraz eserlerinden bahsedeceğim. Oğuz Atay Tutunamayanları 1971-1972'de yayımlamıştır. Yayımlandıktan sonra birçok tartışmanın odak noktası olmuştur. 1970 TRT Roman Ödülünü almıştır. Eleştirmen Berna Moran Tutunamayanlar için hem söyledikleriyle hem de söyleyiş biçimiyle adeta bir başkaldırı niteliğinde demiştir. Tutunamayanların ana karakteri Selim'e baktığımız zaman kendisini bu dünyaya yabancı hisseden ve kendisiyle bir savaş halinde olduğunu görürüz. Kendisiyle olduğu savaşa son veremeyen Selim kendi hayatına son vermiştir. Turgut'la beraber bu süreci okuruz. Bunu okuduğumuzda Turgut'un da kendisini hiçbir zaman anlayamadığını fark ederiz. Şöyle diyordu Turgut: Duvara hiç resim asamadım, kötü resim asarım korkusuyla ve hiç yaşayamadım, kötü yaşarım korkusuyla. Bunu anlayabilmek gerekir.
Birçok tekniği bir araya getirerek oluşturduğu dille bizlere düşünmeyi öğretmek istemiştir. Ardından Tehlikeli Oyunları yayımlamıştır. Tehlikeli Oyunlar tutunamayanların devamı niteliğindedir. Fakat bu iki eser arasında çok büyük bir fark vardır çünkü Tehlikeli Oyunlar'da konu daha belirgindir. Bilinç akışı ve iç monolog teknikleriyle yazılmıştır. Hikayelerini Korkuyu Beklerken başlığı altında toplamıştır. Bu hikayelerdeki karakterlerin en belirgin özelliği hepsinin toplumdan silik olmasıdır. Büyük eserim dediği Türkiye'nin ruhunu yazamadan aramızdan ayrılmıştır. Öldükten sonra 1987-1988'de Günlük Eylem Bilim yayınlanmıştır. Oyunlarla Yaşayanlar adlı eseri hala devlet tiyatrolarında sahnelenmektedir. Biraz da Oğuz Atay'ın duygusal hayatından bahsetmek istiyorum. Oğuz Atay 1961 yılında Fikriye Fatma Gürbüz ile evlenmiştir ve bu evlilikten Özge adında bir kızı olmuştur. Bu evlilik 6 yıl sürmüştür. Ayrıldıktan birkaç sene sonra Pakize Kutlu ile evlenmiştir. Şimdi de beni çok derinden etkileyen ve Oğuz Atay'ın kalbinin en derinine gömdüğü aşkından bahsetmek istiyorum. Sevin Seydi. Tutunamayanların ithaf edildiği kadın. Kendisi ressamdır ve aynı zamanda tutunamayanların da kapağını tasarlamıştır. Oğuz Atay'ın bazen en yakın arkadaşı, bazense ilham perisidir. O da Oğuz gibi sessiz ve biraz da bu dünyaya yabancıdır. Oğuz Atay tanıştıkları ilk günden ölümüne kadar Sevin'i hep çok sevmiştir. Şimdi de aramızdan bir yıldızın nasıl kaydığını anlatacağım. Oğuz Atay şiddetli baş ağrılarıyla doktora gidiyor ve beyninde tümör olduğunu öğreniyor. Tümörlerinden birini aldırmak için Londra'ya gidiyor. Daha sonra Türkiye'ye döndüğünde arkadaşlarıyla birlikte Altay'ın evinde buluşuyorlar. Oğuz tuvalete gidiyor. Arkadaşları merak ediyor. Kapıyı tıklatıyorlar. "Nasılsın Oğuz?" diyorlar. Oğuz, "Sevinmeyin, henüz ölmedim" diyor. Sonra büyük bir sessizlik. Kapıyı kırıp içeri giriyorlar. 13 Aralık 1977'de aramızdan bir yıldız kayıyor. Benim büyük yazar Oğuz Atay hakkında anlatacaklarım bu kadar. Tabii benim onu anlatmamdan çok onu anlayabilmek önemli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kucak dolusu sevgiler.